Dağlık Karabağ müzakereleri devam etmiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Azerbaycan halkı da doğruyu bilmeli. İşte bu sözler Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e ait. Aliyev, ben halkıma hep doğruyu söyledim diyerek gerçekleri açıkladı ve Ermenistan'ın yaptığı provokasyonlarla diyalog sürecinin bozulduğunu vurguladı. Ermenistan'ın Türkiye'ye karşı toprak iddiasını da değerlendirdi. Aliyev, bir kendinize bakın bir de Türkiye'ye diyerek Ermenistan'a tepki gösterdi. Danışanlar gitmiş ve bu pandemiye göre baş vermiyor. Elbette pandemiye müdahale edilir ama pandemiyasız da danışıklar gitmiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Dağlık Karabağ müzakerelerini bu sözlerle değerlendirdi. Müzakereler devam etmiyor, kendimizi kandırmayalım. Azerbaycan halkı doğruyu bilmeli dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın açıklamalarıyla müzakereleri bozduğunu aktardı. Ermenistan Başnaziri bize yetti şart koyuyor. Birisi sen kimsin ki bizimle şart diliyle danışır? Eğer biz onunla şart diliyle danışmak istesek, onun siyasi ömrü çok çekmeyecek. Aliyev, Azerbaycan'ın sadece bir şartının olduğunu bir kez daha vurguladı. Ermenistan kuvvetleri topraklarımızdan çıkacak dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermenistan'ın Suriye, Irak ve Lübnan'dan işgal ettiği Azerbaycan topraklarına Ermenileri yerleştirdiğine de değindi. Bunun uluslararası hukuka aykırı ve suç olduğunu vurguladı. Kanunsuz meskûnleşme yapardı. Bu bütün beynaha karyenersiler azitt. Bunların ağlı çatmıyor, tecrübesi yoktu, birlikleri yoktu. Bunu ele numayışkara ne bunları gösterildi. Bu Ücne ve tamamıyla zittir. Bu cinayettir. İlham Aliyev Tovuz çatışmalarına da değindi. Benim bir sözümle Azerbaycan ordusu geçip Ermenistan'da oturabilirdi dedi. Eğer isteseydik biz Ermenistan erasını geçebilirdik. Tam bizim her bir imkanlarımız var Ama biz elemedik Çünkü bizim e, her bir e, siyaset konsepsiyamızda bu yoktur. Eğer bize karşı ciddi tehribat tör edilmez. Eğer tör onda bizim için hiçbir mehdudiyet olmayacak. Bunu herkes bilsin. Hiçbir mehdudiyet. Eğer onlar beynalka kübübü yere vururlarsa, biz niye beynalka kübübü gözlemeliyiz? Biz de yere vuracağız. Ama ahri bir olacak Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermenistan'ın savaşa hazırlandığını, temas hattına güçleri topladığını söyledi. Ermenistan'ı uyardı. Çirkin planlarınızı durdurmazsanız sizin için sonuç çok kötü olacak dedi. Aliyev, Tovuz çatışmasının ardından Gürcistan'ın kendi topraklarından Ermenistan'a silah taşımasına izin vermediğini de sözlerine ekledi. Türkiye'den gelen net destek mesajları için bir kez daha teşekkür eden Aliyev, Azerbaycan'ın da her zaman Türkiye'nin yanında olduğunu ve olacağının altını çizdi. Azerbaycan'a hemrelik nümayiş ettirmişler, destek nümayiş ettirmişler, defeler Və, ə o bildivonu göstərir ki, Türkiyə ədalətin tərəfindədir, ə, haqqın tərəfindədir, öz qardaşlarının tərəfindədir. Türkiyəni bizi ə, ortaq tarix birləşdirir, ə, ortaq etnik köklər birləşdirir, dil, dil, mədəniyyət birləşdirir. Bu böyük sərvətdir. Aliyev, Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak askeri tatbikatlarının Ermenistan yönetimini korkuttuğunu da söyledi. Böyle bu toz o, hadiselerine tesadüf edin. Bu tesadüfüdür yoksa tesadüfü değil. Ermenistan özü baş çıkarsa. Bu onları korkuya salır. Ve bunlar bu korkudan hesap derim ki e, psikoloji stres geçirilir. Çünkü bizde olan malumata göre da kapı kalmıyor ki oranı döymesinler ki vay bunlar talim keçirirler biz ne olacak? İlham Aliyev, Ermenistan'ın Türkiye'ye karşı toprak iddiasında bulunmasını ve Sevr Anlaşması'nı yeniden gündeme getirmesini de değerlendirdi. Bir kendinize, bir de Türkiye'ye bakın dedi. Şimdi sen burada sefalet içinde, balaca bir, nece derler, özüne ait olmayan yerlerde devlet vurmuş bir ölkə. Türkiyə boyda ölkə necə ə, iddia qaldıra bilər? Necə ittiham edə bilər? Və sən heç olmasa bax öz potensialına, Türkiyə potensialına. Amma onların ə, Azərbaycana və Türkiyə bizim xalqımıza olan nifrət o irrasional düşüncəni necə də yerlər o təhlükəli məcraya istiqamətləndirdi. YouTube kanalımıza abone olun.